Hoş geldiniz.
Oo, Albayım.
Hoş geldin. Hoş.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Hoş, hoş geldin.
Hayırlı olsun. Muhalleciğim hoş geldin.
Hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Merhaba. Merhaba. Tebrikler.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Ya Zuhal nerede kaldı ya? Allah Allah. Bunun yeri burasıyken senin ne işin var burada şimdi?
Trafikteymiş babacığım, şimdi konuştum da çok az kaldı geliyorum dedi.
Alpaycığım ben gelin odasındayım artık. Zuhal'e de çok kırıldım. Gerçekten çok kırıldım.
Biz de mahcubuz efendim. Gelince size mazeretini izah edecektir.
Hikaye yetişsin de gerisi dert değil.
Bu iş büyük saracak, ben sana söyleyeyim.
Aha lütfen ya.
Ya bu yaptığınız normal bir şey mi Figen? Allah aşkına.
Ya ben ne yaptım ya? Zuhal'in marifeti hepsi.
Böyle saçmalık mı olur? Herif değilse düğünden sonra yaparsınız ne yaparsınız?
Birazdan işim bitiyor Figen, geliyorum. Nerede kalmıştık?
Zuhal Hanım, talebinizi anlıyorum ama Alp Beylerin onayı olmadan sizinle güvenlik kayıtlarını paylaşamam.
Ben sizi anlıyorum. E ama o zaman polisi çağıralım. Çünkü ben gelin ve damadı rahatsız edemem.
Tabii haklısınız ama siz daha takıyı nerede düşürdünüz ondan da emin değilsiniz. Hem bizim sitede daha önce böyle bir olay da yaşanmadı.
Ben de emin olmadığım için istiyorum zaten kayıtları. Ben sizi de anlıyorum. Duyulsun, anlaşılsın istemiyorsunuz bu olayları. Ben de istemem ki polisi çağırmak. Hem bakın düğüne yetişmeye çalışıyorum. Daha hazır bile değilim, giyinmedim bile. Burada kayıtları bekliyorum sadece. Siz de bana yardımcı olmuyorsunuz ki.
Buyurun böyle. Hangi günün kayıtlarını istemiştiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok tebrikler.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Kim bu adam ya?
Hiç tanımıyorum babacığım onu.
Gözüm bir yerden ısırıyor ama şeyden herhalde. Şey tarafı, erkek tarafı olacak değil mi?
Hı.
Herhalde o.
Öyle herhalde, evet.
Ben arkandan düğün insanı değildir demiştim ama.
Aslı çok ısrar etti. Seninle de vakit geçiremiyoruz. Peki biraz takılırız dedim. Ne dersin?
Merhaba.
Selam.
Burada görmek ne güzel Tayfun Bey.
Teşekkür ederim.
Tanıştırayım, erkek arkadaşım Nihat.
Merhaba. Merhaba. Tayfun ben. Memnun oldum. Bora. Kuzenim.
Memnun oldum.